Merhabalar sevgili dostlar. Bugün çok mutluyum. Mutluluğumun da nedeni ilk kez bir ürün kazanmış olmam, bir hediye kazanmış olmam bir yerden. Belki ucuz bir hediye, hani ucuz ayıptır belki, ekonomik, maddi değeri düşük bir hediye ama benim için çok değerliydi. Çünkü dediğim gibi ilk kez bir hediye kazandım. Şöyle Mark Bennett adında Kanadalı bir hem komedyen, stand-up komedyen hem de bir vlogger ama ne üzerine vloglar çekiyor? Kamera, Sony kameralar ve ekipmanları ile ilgili videolar çekiyordu. Bir ürün göndermişler kendisine. Weeylite marka RGB ışık. Portable, taşınabilir bir ışık göndermişler kendisine. 4 tane. Ve izleyicilerime de hediye edebilir miyiz birkaç tane, birkaç izleyicime diye sormuş ürünün üretici firmasına. Onlar da demişler ki tabii ki de olur demişler. Ve çekilişle vermedi ürünü. Yorum yapın dedi. Ben istediğim izleyicilerime göndereceğim dedi. Hani ve ben de şey dedim. Sokak röportajları çekiyorum ya. Gündüz birkaç tane çekmiştim. Akşam da bir denerim dedim. Böyle bir ürün alırsam, bir ışık kaynağı alırsam dedim. Hesaplı bulursam Türkiye'de dedim. Zaten uzun zamandır da takip ettiğim bir YouTuber olduğu için ve yorumlar da yaptığım için belki de beni de samimi bulduğu için dedi ki hani ürünü sana göndereceğim dedi. Gerçekten sevindim çünkü sadece hani ben diyorum ya bir hediyeyi Türkiye'de kazanmayı bırak, hani ta Kanada'dan kazandım ve üründe ta oradan gelince hani böyle ayrı bir sevindim yani böyle hani artık hani bu kadar uzun mesafelerin bu kadar yakınlaşması falan çok şaşırtıcı benim için. Şimdi kutuyu açalım birlikte, açılışını yapalım ve bu RGB ışıklar hani ne kadar etkiliyor çekimimizi onu bir görelim. Şu anda evde böyle bir iki tane solda sağda şey var. Lambader var. Tavandan ışık veriyor. Bir tane de kitap lambası var ya böyle hani kitap okuma lambası. Onun ışığı böyle beyaz çanağı var. Kendime doğru tuttum. LED lamba var üzerinde. Başka ne var buradan gelen ışıkta? Şöyle bir kafa lambası <laughs> var ya hani balıkçılar kullanıyor ya böyle kafaya takıyorlar. O lamba işte 3 tane şeyle çalışıyor. Bu da buradan dolgu ışığı olsun diye kitaplık üzerine koydum.
İyi mi? <laughs> Yani aslında böyle ışıklarla bile evde işimizi görebiliyoruz. Ama tabii bunun da dezavantajı var. Ne dezavantajı var? Şimdi bu ışığın gücü bittiği zaman, yani pilin gücü azaldığı zaman ışık da gittikçe sönükleşmeye başlayacak. O yüzden hızlı tempoda <laughs> tutmak gerekiyor videoyu. Çabuk bitirmek gerekiyor. Şaka bir yana. Bunlar tabii ki de profesyonel ışıklar değil. Dediğim gibi ışık gücü sürekli düşüyor. Ama mesela bu RGB light'lar falan profesyonel diyebileceğimiz video için tasarlanmış ışıklarda güç düşse de enerji şeyi, ışığın gücü böyle azalmıyor. Ve Kelvin değerini ayarlayabiliyorsunuz. Işığın rengini RGB ne? Red, green ve blue. O tonlarda istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Hatta cep telefonundan bir rengi seçiyorsun. Mesela masanın üzerindeki bir rengi seçiyorsun. Diyelim ki masanın rengini. Şak, o gönderdiği ışık o masanın renginde ışık oluyor. Yani o kadar kontrol edilebilir ışık. Tabii şaşırtıcı yani. Hani ben ilk kez tanışacağım bir teknoloji. Bakalım hani size de gösterebilecek miyim, anlatabilecek miyim layığıyla. Şimdi kutunun açılışını yapayım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ya açılışı yaparken şurada kitaplığın üstünden böyle bir tane şey çektim. Monopod üzerine de A6000 taktım. Bakayım, açayım şimdi A6000'i. Şimdi kutumuzu açalım. Bu arada ürün Kanada'dan değil Hollanda'dan gelmiş. Üretici firma demek ki Hollanda menşeli bir firma. Bu köpük iyi olmuş. Şu strafor mu denir? Vay. Yani kutusunu beğendim arkadaşlar. Kar beyazı diyor. Aa, vay, çok ilginç. Şey çıktı içerisinden. Kameranın üzerine hot shoe'ya takmak için aparat çıktı. Ben zaten onu hazırlamıştım yanımda. Bakın. Görüyor musunuz? Kamera üzerine takmak için hot shoe'ya adapte etmek için adaptör. Zaten bende vardı. Ben bunu Fuji mağazasından aldım. Fuji'de bu tarz ekipmanları, eklentileri çok hesaplı ve kaliteli bulabilirsiniz Fuji mağazalarında. Bu da gayet güzel. Metal. Şimdi ürüne geçelim. Tahmin ettiğim kadar minik. Kullanım kılavuzu da var. USB-C kablosu da var. Şimdi USB-C olmasının büyük avantajı var. Çünkü bir tane power bank'iniz varsa sürekli ışık elde edebiliyormuşsunuz. Yani bunu takıyorsunuz power bank'i USB-C'den, artık bu 20.000 mAh zaten herhalde gece gündüz ışık verir.
Evet, şimdi bakalım nasıl bir şey çıkacak. Biliyorum arkasında mıknatıs olmadığını çünkü zaten Mark Bennett videosunda tanıtmıştı. Tatam! Böyle yumuşak, beyaz, üzerinde tek tuşu olan bir cihaz. Önünde de böyle koruyucu bir film takmışlar. Koruyucu filmi çıkaralım. Gerçekten böyle hani çok şık bir dizaynı var bence. Apple gibi özenle yapılmış bir ürün. 3.7 volt pil var içerisinde, 1000 mAh. Zaten bunlar genelde hep 3.7 volt oluyor. Şimdi neyse böyle teknik detaylara girdik ama bir açılış yapalım bakalım. Yana mı çekeceğim tuşu? Evet, yana çektim. Oh! <laughs> Çok güçlü bence, çok güzel ışık veriyor. Yumuşak, çok güzel bir ışık veriyor bakın sevgili arkadaşlar. Nasıl? Dolgu ışığı olarak mı kullanıyorum şimdi? Güzel mi? Işığın renklerini değiştirebiliyoruz. Bakın şimdi cep telefonuna weeylite diye bir aplikasyon yükledim. Bakalım aplikasyondan nasıl ulaşacağız? Aplikasyona girdim. Aplikasyonda bakayım. Ah! Aplikasyon yüklü ya, direkt zaten renkleri değiştirebiliyorum. Şuradan bakın. Böyle yüzümden görün. <laughs> Bakın. Çok iyi ya. Aplikasyondan böyle ışığı değiştirebiliyorum istediğim gibi. Bakın mavi. Görüyor musunuz? Peki arka planı mesela aydınlatayım. Şimdi mavi bir ışık vereyim mesela arkaya. Görüyor musunuz? Kırmızı. Güzel mi? Farklı tonlar. Şöyle yeşil. Nasıl? Yumuşak da bir ışık. 3000 Kelvin bakın. Şimdi 3000 Kelvin ışık veriyor. 4000 Kelvin. 5200. Bunu kapatayım olmazsa. Şimdi bunu kapattım. Şu kafa lambasını kapattım. Artık profesyonel ışık kullanabiliriz herhalde, değil mi? Yani yakışıyor mu ya? <laughs> Şaka maka. Bunlar da çok işinizi görebilir sevgili arkadaşlar. Yani hem bittiği zaman, biteceği zaman hemen kalem pilinizi değiştirirsiniz. Hem de ben mesela eskiden seyahat çok ediyordum işim gereği. Yani seyahat dediğim konaklamalı seyahat çok yapıyordum. Ve bu seyahatlerde mesela otel ışıkları böyle daha loş ışıkları olduğu için otel odalarının ışıkları yetersiz kalıyordu. Öyle kafa lambaları kullanıyordum ben. 5500 Kelvin'e getireyim. Daha beyaz, soğuk bir ışık. 6000 Kelvin'e getirelim bakalım sevgili arkadaşlar. Yüzümde nasıl bir fark yaratılacak? Görüyor musunuz? 7000. Şimdi 7000 Kelvin'de. 8000 Kelvin artık bayağı güçlü bir ışık verecek. Şaşırtıcı. Evet, bayağı soğuk bir ışık verdi.
Ya da sen kendin ayarlarsın diyor Kelvin'i. İşte şimdi Kelvin'i düşürüyorum. Yumuşak bir ışık vereyim böyle. Sarı ışık görüyor musunuz? 2600 Kelvin bu şekilde. Ama tabii buradan soğuk ışık geldiği için buradan sıcak ışık bilmiyorum çok iyi olmadı. Bari 4000 Kelvin'lere çıkalım. Evet. 5200 Kelvin belki biraz daha mı iyi oluyor? İşte bu şekilde arka planı da aydınlatabiliyorsunuz. İsterseniz arka planı böyle mavi ışık verirsiniz. Kırmızı ışık. Yeşil. <laughs> Çok iyi ya. Şu ışıkların güzelliğine bakın. Işığın şiddetini de böyle bu şekilde saturation'ı da ayarlıyoruz, renk doygunluğunu. Bakın daha soluk yeşil görüyor musunuz bilmiyorum arka planda. Şimdi daha da saturation'ı arttırdım. Daha doygun yeşil oldu. Power'ı da buradan yine ayarlayabiliyoruz. Gücü azaltıyoruz, arttırıyoruz bakın. Ama şöyle elinizi çektiğiniz zaman o güçte kalıyor. Gücü arttırdım. Bir de scene diyor. Bakın bu scene ne? Manzaralar yani şeyler, efektler. Şimdi farklı efektler verelim mesela. Flash diyor. Flash efekti. Nasıl? Fotoğrafçının flash efekti. Oluyor mu? Aa, lütfen çekmeyin. Yeter yeter yakalanmış gibi böyle hani paparazzilere yakalanmış efekti. Çekmeyin çekmeyin, bir şey yok yani, sadece burada arkadaşız biz, bir iş görüşüyorduk. İş görüşmesiydi. <laughs> Şimdi havai fişek diyor. Şimdi havai fişekler patlıyormuş gibi oluyor. Bakın bu görüntüde öyleymiş. Bilmiyorum. Oluyor mu? Evet, biraz renk değişimleri var ama bilmiyorum hissediliyor mu? Patlama diyor. Sanki bunda da böyle bir patlama olmuş gibi bir efektmiş bu. Bilmiyorum nasıl bir patlamaysa. <laughs> Blink diyor. Bu da böyle yanıyor, sönüyor. Farklı bir efekt. Yangın diyor. Yangın efekti. Aa, burası çok sıcak oldu birdenbire ya. Yanıyormuş buralar. <laughs> Evet. Bakın nasıl alev efekti oldu mu bu sizce? Yani evet, şömine başındayım sevgili arkadaşlar. Yani gizlemek istemem. Evimiz böyle lüks, şömineli bir ev. Gerçekten şaka maka burada baca var ama <laughs> sadece baca var, şömine mömine yok. Neyse. Film efekti diyor. Film efekti nasılmış bilmiyorum.
Nasıl bir film bu? <laughs> Bilmiyorum. Televizyon efekti. Mesela televizyon izliyormuşum gibi bir efekt olacak sanırım. Karşıda böyle televizyon varmış gibi oluyor mu? Ha, oluyor değil mi? Yüzüme bakın, o ışıkları görüyor musunuz? Sanki televizyon izliyormuşum gibi. Tüplü televizyon gibi. <laughs> Şimdi kaynakçının kaynak ışığının efektiymiş bu. Şimdi yapacağım efekt. Oo. <laughs> Nasılsa. Doğum günü efekti. Ya nasıl bir doğum günü efekti? Yani böyle kutlama olduğu zaman böyle mi ışıklar oluyormuş? Bilmiyordum. <laughs> Teşekkür ederim. Hep beraber umarım nice senelere sevgili arkadaşlar. Hep beraber. Başka masal diyor. Şimdi de böyle mesela masal anlatılırken falan böyle yumuşak bir ışık oluyor demek yani. <laughs> Ateşin başında toplanmışız falan. Surf efekti. Ne surf yani, ne bu, denizde mi artık? Surf yapacağız da o zaman böyle bir efekte mi ihtiyaç olacak? Bir de direkt renkler var. Mesela kırmızı diyor. Kırmızı ışık yanıp sönüyor. Değil mi şimdi? Ama ilginç. Kırmızı değil, mavi de yanıyor sönüyor. Yeşil yanıyor sönüyor. Evet. Neyse, böyle çeşitli efektler var. Slow ya da fast olarak da efektleri değiştirebiliyorsunuz. Bilmiyorum, efektler de bu şekilde işte. Başka ne var? Bu ampul neymiş? Bir de ampul, ha, kapatıyoruz. Ampul tuşuna bastığım zaman da üzerinde şak diye kapattı. Ne güzel. Demek ki sadece bir tuşla açıyoruz. Ondan sonra bütün kontrol aplikasyon üzerinden. Açalım yeniden. Baktık mı çoğu özelliğine? Çoğu özelliğine baktık bence. Evet, açıyoruz, kapatıyoruz. Kelvin'i ayarlıyoruz. 8000 Kelvin inanılmaz soğuk değil mi? Ve güçlü, baksanıza. <laughs> 8000 Kelvin. Yani bence şöyle bugünkü video için bu 4700 Kelvin gibi iyidir. Çünkü hemen hemen bence buradan gelen ışığın da Kelvin değeri o civarda. Daha sarı değil yani. Beyaz, cool light. Neyse sevgili arkadaşlar. İşte mutluyum. Minicik bir aparat 1 saat maksimum power'da, maksimum güçte ışık verebiliyormuş.
Çok mutluyum gerçekten. Çok teşekkür ederim Mark Bennett'a ve almak isteyenlere de tavsiye ederim. Şöyle Sony A6000'in üzerine de takayım, nasıl durduğunu görelim. Kapatayım. Evet, şimdi Sony A6000'in üzerine taktım. Görüyorsunuz değil mi? Böyle görünüyor. Küçücük. Çok hafif. Açalım ışığını. Projektörleri çalıştıralım. Tadam! <laughs> Nasıl? Güzel mi? Böyle. Güzel aydınlatıyor değil mi? Şimdi dediğim gibi 4000 Kelvin'de şu anda ışık. Nasıl? Sabit, sürekli ışık verebiliyor. Peki videomu faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Bu ışık kaynaklarını üzerinde diffuser var ama kendinize çok uzakta tutmayın. Çünkü ne kadar uzakta durursa ışık o kadar sert gölgeler oluşturuyor. O yüzden herhangi bir ışık kaynağı kullanacaksanız yüzünüze yakın tutun. Gerçekten benim tecrübelerim bu yönde. Ne kadar uzaktan ışığı verirsem gölgeler hep çok daha sert, keskin oldu. Ne kadar ışığı yakın tutarsam o kadar yumuşak gölgeler elde ettim. O yüzden yüzünüze böyle yakın tutmanızı tavsiye ederim. Işık kullanıyorsanız herhangi hangi ışık olursa olsun. Yani tecrübelerim bu yönde. <laughs> Peki, teşekkür ederim vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. Görüşmek üzere. Sevgiler. Bay bay. Bay bay. <laughs>